Ağlamayacağım. Ağlamayacağım, ağlamayacağım, ağlamayacağım. Ulan Çinliler. Şimdi sizin ağzınıza sıçayım diyeceğim. Zorunuza gitmez, siz onu da yersiniz. Günlerdir lanet olası eve tıkanıp erkenci kuş izleyip akşama kadar osura osura uyuyorum, yetti gari. O lanet olası kolonyayı kıçıma başıma süre süre tinerci oldum. Lanet olası evde birbirimizi eldivenle sever hale geldik. Biri şu lanet olası konnichiwalara söylesin, bu iş bittiğinde onların kıçına Çin Seddi'ni döşeyeceğiz. Uyandığıma göre sabahın köründe psikopat gibi şarkı söyleyebilirim. <laughs> Teldeki güvercin, yalıdaki şıllık, kıçımdaki basur, sana da good morning. Merhaba Juan. Ayrılmalıyız.
Neden?
Çünkü reytingler düştü sersem. Hadi birbirimize bağıralım.
Tamam.
Juan!
Sanem.
Juan!
Abartma gerizekalı.
Tamam. Aa, ayağım kaydı bak şu işe. Aa!
Kaslarımla yakaladım.
Juan Yeman, mağara adamım.
Bazlama suratlım.
Na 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 na. Na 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 na. Şimdi beyin nöronlarınızı emcükledim baldızlar. TikTok büyüsü.
Kalbimi koydum koynuma.
Geberin vatan hainleri. Kürtçe remix büyüsü. At hırsızı büyüsü. Kaçın ulan. Yeni gelin büyüsü. Eyvah kuzikeriler.
IQ'muzu düşürecek.
Kimin kocası
Kaçın ulan, boku yedik.
Bu benim kocam.
Beyin hasarı aldık, geri çekilin ulan. Konnichiwa matarama suko Çinli virüsler. Ho Türkiye'ye giriş yaptık ve sokaklar nereye gittiği bile belli olmayan sersem yaşlılarla dolu. Ve kafeler bu felaketin içinde bile kız düşürmeye çalışan nargilecilerle dolu. Türkiye'ye saldırıyoruz.
Tanrım bu da ne?
Bu limon kolonyası.
Eyvah, üzüm sirkesi döküyorlar.
Bu yılda Sırat Köprüsü'ne yetişemeyen bir Sümeyye iguana taklidi yapıp süründü. Tanrım yüce İsa'nın üçgen kilodu, lütfen kapatmayın.
Kaçın ulan.
Gerizekalı, daha 5 saat var.
Şöyle bir dışarı çıkayım. <laughs> Hop, SS aldım yaşlı bunak. Rıza babayı arayın, ihbar aldık. İşte orada kaçıyor.
Gördüm sağ tarafta.
Tanrım gel buraya buruşuk pusi.
Teyze, eve gir.